İyi akşamlar sevgili yarışseverler. Bugün Cuma günü, on yedi Ekim Cuma günü başka bir Keeneland yarışlarıyla daha karşınızdayız ki dokuz koşulu programla sizlerin e, önünde olacağız ve bu programları sizler için değerlendireceğiz. Bu dokuz koşulu programın e, yaklaşık üç tanesi çim pistte yapılacak, geri kalan yarışlar ise kum pistte yapılacak. E, bankomuz tabii ki çim pistte olacak. O yüzden öncelikle hava ve pist durumunu görelim diyelim. Bugün Keeneland'da hava güneşli, çim pist normal, kum pist normal fakat çim pist e, geceleri soğuk olduğu için e, iç bölgesi gene yumuşak oluyor. Dolayısıyla bekleme atlarının daha çok başarı gösterdiği bir pist anlamına geliyor özellikle kısa mesafeli yarışlarda. Kum pist ise son iki üç güne baktığınız gibi Keeneland'da önde giden atların çok büyük avantaj yakaladığını görüyoruz. Temponun, seriliğin çok daha büyük avantaj yakaladığını görüyoruz. Bence bu tarz atlara daha fazla güvenmeniz e, tarafından e, dikkate alınmasını e, gerektirir. Bugünkü altılı ganyan şablonlarımıza bakalım. Birinci altılı ganyan şablonumuzda gördüğünüz üzere ki e, ilk ayağı çok e, basit bir şekilde üç atla geçiyoruz. İkinci ayak gene öyle, üçüncü ayak gene öyle. Dördüncü ayaktaki banko safkanımız iki numara ki bu koşuya çok iyi hazırlandı. E, gerçekten e, bu yarışı kazanabilecek potansiyelde. Dördüncü ayakta o tek oluyor. Beşinci ve altıncı ayaktaki e, yarışları da kalabalık tutuyoruz ki bence altılı Ganyan e, son yarışlara doğru gittikçe daha sürprize açık bir koşu programı haline geliyor. İkinci altılı ganyan kuponumuzu görelim. İkinci altılı ganyan kuponumuzda da ilk ayak iki numaralı atın bankonun olduğu yere denk geliyor. Ve beşinci ayakta üç yedi gayet, o, o yarış için bence gayet iyi seçenekler. E, son ayak e, fazlasıyla kalabalık tutma taraftarıyım ki bu yarış e, bir noktada e, nasıl derler zor bir yarış. E, altılı ganyan kuponlarında bu yarışı biraz daha kalabalık tutma taraftarıyım. Geçelim günün altılı ganyan yorumlarına ki birinci koşuyla başlayalım. Günün birinci koşusu e, Bir nevi e, yüz bin dolarlık satış bedeli olan maiden atlarıyla bu koşuya, e, bu, bu, bu yarışa başlanıyor. İlk şanslı isim benim burada beş numarayla koşacak olan Nana Grace isimli safkan ki Nana Grace e, son iki yarışındaki yarışları aslında Maiden Special Weight ve ilk defa böyle e, satış maiden'ına yazılıyor ki ilk yarışında yaptığı o sprint yarışını e, bir daha koşmak nasip olmadı hatta. İlk bin iki yüz metre koştuğu yarıştan sonra atı bir şekilde bin altı yüz ve üstü mesafelerde denediler. Ama bugün hem daha uygun grup Maiden Claiming yüz bin hem de sprintte geri dönmesiyle bence beş numaralı Nana Grace küçük kuponlara banko olarak yazılabilir. Ama büyük kuponlarda ise yanına iki tane rakip önereceğim ki bunlardan bir tanesi sekiz numarayla bu koşuya katılacak olan Our Shanahan isimli safkan olacak ki çok uzun süredir koşmasa da Brad Cox'un bu tarz atlarda nedenli başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz. Yaklaşık on dört tane işi var bu yarışa gelmeden önce. Sevdiği mesafe son yarışındaki, e, yaz, ya, son yarışını kesinlikle ölçü almayın bu safkanın. Uzun mesafede hiç, e, hoşuna gitmeyen bir pistte koşmuştu. Artık sevdiği, özlediği sprint yarışına geri dönüyor ki geçen sene böyle bir yarışta altı furlong yani bin iki yüz metrede boyun farkıyla kaldığı bir ikincilik vardı. Bugün için Our Shanahan beş numaralı Nana Grace'in en yakın rakibi olur. Hazırlıklarında gerçekten çok fit görünen enteresan bir attan bahsetmek isterim. O da bir numarayla bu koşuya katılacak olan Army Nurse isimli safkan ki bu safkanın, e, işleri gerçekten birbirinden, e, başarılı işler. Özellikle son iki işi kırk yedilik ve biri bir sıfırlık işleri bence bugün için bu yarışa hazırım diyor. Eğer bu iki deneyimli safkan eksik koşarsa bir numaralı Army Nurse bu koşunun bombasını patlatabilir diye düşünüyorum. Geçelim günün bir diğer önemli yarışı ikinci koşusuna ki günün ikinci koşusu başka bir, e, satış koşusu. Bu yarışta, e, çok büyük bir favori mevcut. O da bir numaralı Iron Sharpens Roar. Bu safkana, safkana geldiğimiz zaman de, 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 detaylı bilgileri size vereceğim ama benim favorim bu koşuya altı numarayla katılacak olan It's Not My It's In My Blood isimli safkan olacak ki son iki yarışına baktığımız zaman aslında safkanın koştuğu yarışlar çok zor yarışlar ki o yarışlardan bir tanesi de çim pistte. Çok da önerilmediği bir pist, çok da sevmediği bir pist olmasına rağmen o yarışta bile tatminkar koşmuş. Bu safkanın önde koyduğu tempoyla yarışı kazandığını çok net biliyoruz. Valtteri da bu şekilde koştuğu yarışı sekiz boyla kazanmıştı. Ben bugün burada çok daha iyi bir yarış koşacağını düşünüyorum ve gerçekten formda jokeyi, e, Curtis'le, e, daha da şansını artırıyor ve o yüzden ilk sıradan It's In My Blood isimli safkanı önermek isterim altı numarayla. Koşunun ikinci şanslı ismi aynı zamanda koşunun büyük favorilerinden olan Iron Sharpens Iron, yani, e, demir, e, demiri sertleştirir şeklinde bir isim koymuş ama bu atın son yarışında gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı var. Her ne kadar o gün yarış sert olsa da bu kadar kötü koşmamalı di-, diye düşünüyorum. Bugün için elli bin level'ından çok çok daha aşağı yirmi bin level'a inmiş. Bu safkanın biraz tempo sorunu var. Yani yarış içinde e, biraz yarışı gerilerde takip ediyor. O yüzden Keeneland'ın pisti bakalım bugün nasıl bir rol alacak ama önde giden atlar mesafe fark etmez etmeksizin çok daha iyi koşuyor. O yüzden ben bir numaralı Iron, e, Sharpens Iron'ı ikinci sıradan önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi dört numarayla bu koşuya katılacak olan Shifty's Haloid olacak ki bu safkanın yarışları Churchill Downs'ta e, bu mesafelerde çok başarılı. Bundan iki yarış önce e, ya da üç yarış önce bu mesafede koştuğu yarışta önlerde çok hızlı tempo koyunca gerçekten sonları getiremeyen bir safkan oldu. Ben bugün için bu safkanın daha iyi koşacağını bekliyorum ve üçüncü sıradan dört numaralı Shifty's Haloid isimli safkanı öneriyorum. Eğer bu üç safkanın dışında bir yarış olacaksa koşunun bombasını üç numaralı Darius Bolt'tan beklemekteyim. Birinci altılı ganyan şablonumuz solda gözükmektedir. Bu şablona e, Q R kodunu okutarak ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, bitalih nokta com adresine girerek e, oradaki e, hazır kuponlar bölümünden kupona ekleme çıkarma yaparak iştirak edebiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer e, yabancı yarış yazarlarımızın yorumlarını ve tahminlerini de e, o kupon orada o bir hazır kuponlar bölümünden görüyorsunuz ki son zamanlarda çok formda bir tahminci grubumuz var. Gayet de iyi gidiyor. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu e, bu mesafede koşulacak olan enteresan bir yarış ki bu yarışta e, çok güzel bir video izleteceğim size. Neden bir video izleteceğim? Çünkü altı numaralı Safkan Glamorana benim ilk şanslı ismim. Eğer videosu ekranlara gelirse Safkan'ın neden e, ilk şanslı isim olacağını göstereceğim. Şu anda görüyorsunuz Glamonora isimli Safkan dışta olan Safkan, e, içte ise e, <laughs> grup galibi olan e, Eka Sound bulunmakta ama e, bu safkan bir yarış koşmuş ve eksik koşmuş. Şu anda hazırlıklarını bu yarış için yapmış bir safkan. İçindeki safkan ise grup yarışlarda kendisini göstermiş bir safkan ama şuralarda gördüğünüz gibi dışarıda e, Glamarana, içeride Eka Sound'u beraber izliyoruz ama ne kadar Eka Sound'u zorluyor, onun daha ileriye gitmesini istiyor. Hatta foto finişten sonra bu daha da te-, e, temiz bir şekilde görülecek ve Echo Sound'u zorlamaya devam edecek. Hatta çalışmaya zorlayacak yanında tutturabilmek için. İşte görüyorsunuz şu metrelerde Echo Sound onun temposuna uyabilmek için biraz daha içeride veriyor. Ama dışarıdaki Glamarana hiçbir şekilde elini oynatmadan sekiz yüz kırk yedi nokta sekizlik işiyle karşımıza çıkıyor. Eğer bu, bu işi yarışlara yansıtırsa bence Glamarana bu koşuyu kolay kazanır. O yüzden daha küçük kuponlara banko olarak da yazılabilir. Fakat verdiği ara söz konusu, bu işin, e, yansıtı, yansıyamaması söz konusu. O yüzden rakipleri muhakkak olacaktır. İlk rakip iki numarayla bu koşuya katılacak olan e, Scotch Over isimli safkan olacak ki çok az tecrübesi olmasına rağmen koşunun büyük favorilerinden olan Palascu'ya bir boyun farkıyla geçilen bu safkan bugün için daha hazır. Bence Emanuel Esquivel de bugün için daha iyi bir yarış yapacak ve altı numaralı Glamora'nın en yakın rakibi olacaktır diye düşünüyorum. Hemen bunların diplerinde yaklaşık baş farkıyla üç, dördüncülük elde eden Senora Doğru o gün için dışarılara dolanmak zorunda kaldı. Bugün bu yarış için Jose Ortiz'le yaptığım konuşmada daha gerilerde yarışı takip edip sonlarda bir sonuca gideceğini söylediğini söyledi bu koşu için. O yüzden ben dokuz numaralı Senora Doğru'yu üçüncü sıradan siz yarış severlere önerdim. Eğer bu üç safkanın eksik koşması durumunda Luis Saez, Eddie Kenneally ikilisi, bu takım çok ciddi yarışlar kazanıyor. üç numaralı Classy Beach bu koşunun bombasını patlatabilir diye düşünmekteyim. Sol tarafta görüyorsunuz birinci altılı ganyan kuponumuz ekranda görünmekte. Q R kodunu okutarak bu kupona ulaşıyorsunuz veya da bitalih nokta com adresinden hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşarak ekleyip çıkarma yaparak bu kupona iştirak edebilirsiniz. Geçelim günün dördüncü koşusuna. Dördüncü koşusunda bir banko isim bizleri bekliyor. O da kim? iki numarayla bu koşuya katılacak olan Lion Lake isimli safkan ki bu safkan son koştuğu yarışta, e, devamlı dışarılara dolaşmasına rağmen gerçekten başarılı bir yarış, e, sergileyip çok ciddi atların arkasında yaptığı dördüncülük çok tatminkardı. Bugün, e, Brendan Walsh, Taylor Gaffalione ikilisini burada görüyoruz ki bana göre yaptığı işler, e, bu yarışa çok uygun. Hatta Dark Angel'ın, e, çim ve sprint yarışlarında yüzde yirmi bir gibi çok ciddi bir yüzdesi var. Kazanma yüzdesi var. O yüzden ben iki numaralı Lion Lake'i burada rakipsiz oluyor, görüyor ve bank olarak siz yarışseverlere öneriyorum. Bu koşuyla beraber aynı zamanda ikinci altılı ganyanın birinci ayağı başlamış oluyor. Ve ben iki numaralı Lion Lake'i tek atarak bu yarışa, bu altılıya başlıyorum. Geçelim günün diğer yarışlarından olan, e, günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu hayli bir karışık bir yarış bizi bekliyor. Ben ilk şanslı isim olarak bir numaralı Safkan'a burada yo-, şans vereceğim ki bu Safkan bariyer dibi avantajıyla çıktığı gibi kazandığı bir yarış mevcut Keeneland'da daha önce. Bugün aynı yarışı yapacağını düşünüyorum ve eğer oradan, e, liderliği alırsa fotoya kadar bu liderliği taşıyacağına inanıyorum. O yüzden bir numaralı Tempest Fly isimli Safkan benim ilk şanslı ismim olacaktır. Bu koşuda iki numara, on numarayla koşacak olan, e, Romantic Dancer isimli Safkan ise koştuğu son iki yarışında gerçekten, e, şanssızlıklarla, e, ça-, çabala, boğuşarak bir yarış der, koştu. Bir, bir tanesinde, e, startta çok, e, sert bir şekilde, e, çarpıştı. Diğerinde ise öndeki sert tempoya ayak uyduramadı. Öndeki safkanı çok yakın takip etti ve bitirişini yapamadı. Ben on numara Romantic Dancer'ın iyi hazırlıklarıyla bu koşuya geldiğini görüyor ve ikinci sıradan siz yarışseverlere öneriyorum. Koşunun üçüncü şanslı ismi on bir numaralı bu koşuya katılacak olan Atlantic Passage isimli safkan olacak ki bu safkan ilk yarışını kazandıktan sonra direkt olarak çim pistte, çim pist yarışlarını denemeye başladı. Bana göre çim pistte alakası olmayan bu safkan sevdiği kum ve sprint yarışında çok daha başarılı olacaktır. Şu andaki ganyanı bire on. Bence eğer iyi bir, bir, iyi bir start çıkışı yapabilirse koşuyu lehine çevireceğine de inanıyorum. Koşunun sürprizini ise bu koşuya dört numarayla katılacak olan Misty Muppet'ten bekliyorum ki bu safkan e, satış koşularında çok fazla el değiştiren bir safkan ve her el değiştirdiğinde yeni ekürisi için çok ciddi yarışlar koşan bir safkan. Son yarışında yirmi bin dolara el değiştiren bu safkanı trainer'ı kırk bin dolarlık bir yarışa getirmiş ki ona olduğu güvenini gösteriyor aslında. O yüzden dört numaralı Misty Muppet benim burada koşunun sürprizini yapabilecek bir diğer safkanım. Geçelim günün diğer yarışına. Günün diğer yarışına geçmeden önce her zaman olduğu gibi ikinci altılı ganyanımız şablon ekranda duruyor. Bu şablona Q R kodu okutularak ulaşabiliyor ya da bitalih nokta com adresinden, e, hazır kuponlar bölümünden bu kupona ulaşabiliyorsunuz. Geçelim günün altıncı koşusuna. Günün altıncı koşusu, e, bana göre, e, fiyatına göre uygun olmayan atların yarışacağı bir koşu. Ne demek bu? Atların kalitesi bu yarışa el vermiyor aslında. O yüzden, e, küçük bir sürpriz olabileceğini umuyorum ama, e, en önemli rakip, en önemli safkan kim diye sorarsanız o bir numaralı Miss Elle olacaktır ki Miss Elle'nin son iki yarışına baktığımız zaman Ellis Park'ta, e, gerçekten, e, bin iki yüzü bir on biten yarışta sadece üç buçuk boyluk farkla dördüncülük elde etti. Sonra gene Churchill Downs'ta koştuğu bin iki yüz metrelik yarışı gene onluk, onluk bir dereceyle bitti. Orada da, e, yaklaşık iki boyluk farkla beşincilik elde etti. Bence o yarışlarda koşan safkanlar buranın çok üstünde safkanlar. Eğer bu safkan, e, bu klas relifi yakalar da bu koşuya kendini verirse koşuyu kazanmaması, e, bence sürpriz olmayacak. Bir numaralı Miss Ele için koşunun ikinci şanslı ismi aynı zamanda koşunun büyük favorilerinden olan Çeçin Çaçin isimli safkan olacak. İki numarayla bu koşuya katılıyor. Fakat bu safkanın koştuğu yarışlarda bir istikrar sorunu yaşıyor. E, genelde küçük hipodromlarda kazanıyor. Keeneland'da koştuğu son yarışında gene boyunla ikinci olmuş ve Doktor Park gibi bir isme geçilmiş. Fakat ilk defa seksen bin dolarlık bir satış koşusuna katılıyor. Bence bir numaralı safkan eksik koşarsa iki numaralı Çaçin Çaçin onun en yakın rakibi olur diye görüyorum. Bu, bu iki safkan aslında bu altılı kuponlarına yeterli. Fakat daha büyük oynayanlara beş numaralı American Woman ve dört numaralı Let to the Game isimli safkanları kuponlarına eklemelerini öneririm. Geçelim bir diğer koşu olan Günün yedinci koşusuna ki günün yedinci koşusu başka bir maiden yarış. İki yaşlı safkanların bir maidenı ki bu yarışta benim ilk şanslı ismim bir numarayla bu koşuya katılacak olan I Be Flying isimli safkan olacak ki bu safkanın e, Turfway Park sentetik pistinde yaptığı yarış, e, breeze'ler, işler gerçekten çok seri, çok e, formda olduğunu gösteriyor. Özellikle gate'den yaptığı, starttan yaptığı elli dokuzluk işi bana çok tatminkar geldi. Ondan sonra da hiç durmadı. Geldiği Keeneland pistinde binli bir, ondan sonra da altı yüzünü otuz beş nokta üçlük iki tane iş sergiledi ki McLaren Music'in bu tayı Irad Ortiz'in seçimiyle tatlı bir sürprize se-, e, sebep olabilir bu koşuda diğer deneyimli atlara göre. O yüzden ben ilk sıradan bir numaralı I Be Flying isimli safkanı önermek istedim. Koşunun ikinci şanslı ismi ise bu koşuya dokuz numarayla katılacak olan Paris Twilight isimli safkan olacak ki geçen yarışında koşuyu önlerde force etmesine rağmen sonlarda biten temposuyla nereden bakarsanız koşunun, e, beş tane safkanına geçilerek beşincilik elde etti ki o gün için tatminkar bir yarış yaptı ama bana bu kadar büyük bir favori olması biraz garip geldi bu safkanın. Çünkü bir mile'dan kısaya dönüyor. Aynı zamanda o yarışta o kadar parlak değildi. O yüzden ben ikinci sıradan dokuz numaralı Paris Twilight'ı önermek istedim. Koşunun üçüncü şanslı ismi, e, Wesley Ward trainee'si olan on bir numaralı She's on Roll isimli safkan olacak ki bu safkan aslında yedeklerdeydi ama çıkan at sayesinde koşuyu koşmaya hak kazandı. Bugün için Irad Ortiz bu safkana eksiksiz binebileceğini düşünüyor ve üçüncü sıradan siz yarış severlere öneriyorum. Koşunun sürprizini ise aslında koşunun favorilerinden olan yedi numaralı Epic Lady Luck'tan beklemekteyim. Geçelim günün diğer koşusu olan sekizinci koşuya ki sekizinci koşu bugün için, e, çok denk atların bir arada koşacağı bir, e, yarış ama yedi numaralı Endorse son dakika, e, e, şey olarak yarıştan çıktı. O yüzden yarış bence çok karıştı. Her ne kadar biz üç numaralı Indik isimli safkanı tek olarak önermiş olsak da şu pozisyonda eğer iki numaralı safkan kazanırsa A G F dolayısıyla bu yarışı geçebileceğimize inanıyorum. O yüzden Indik'in son yarışını ben size anlatmak istersem kum pistte alınan bir yarıştı ve bu koşuyu gerçekten çok gerilerde takip etti. Bana göre o yarış çok büyük bir tecrübeydi bu safkan için. Eğer bu yarışı önlerde götürecek olan iki numaralı e, Absolute Honor'ın dibinde, yakınlarında takip ederse koşuyu lehine çevirebilir. O yüzden üç numaralı Indik isimli safkanı ben burada tek yalnız bıraktım. Fakat yedi numaralı safkan da kuponlarımızda bulunduğu için A G F ile biz bu yarışı geçebileceğimizi düşünüyorum. Ya da yeri olanlar iki numaralı safkanı eklerseler bu koşuyu rahatlıkla izleyebilirler diye düşünüyorum. Geçelim günün son koşusu olan dokuzuncu koşusuna ki gerçekten zor bir yarış. Yani inanılmaz yarış, inanılmaz denk atların bir arada koştuğu yarış. Altılı Ganyan kuponlarının, e, bence, e, ne vereceğini Altılı Ganyan, e, ikramiyesini ne vereceğini bu koşu belirleyecek. O yüzden ilk şanslı isim bence on numarayla bu koşuya katılacak olan Ateş isimli safkan olacak ki bu safkan hayatı boyunca hep kum yarışlarında start alıyordu ama son iki yarışında çim pisti denemeye karar verdi ve iki yarışta da biri yarım boy, biri bir buçuk boyluk farklarla ikincilikler ve üçüncülükler elde etti. Bence bugün için e, Keeneland'ın o uzun düzlüğünde çok başarılı bir yarış yapacağına hiç kuşkum yok. O yüzden ilk sıradan on numaralı Ateş isimli safkanı önermekteyim. Koşunun ikinci şanslı ismi koşuya dokuz numarayla kaza-, e, katılacak olan ve aslında sabah ganyanlarında gerçekten e, büyük sürpriz olan e, Surf City'den bekliyorum ki aynı Ateş'in arkasına yaklaşık bir boyluk farklarla e, yakın bitiren bu safkanın her yarışında ciddi bir problem yaşamasıyla ünlü bir safkan. Ben bugün için bu şanssızlıklarını kıracağını düşünüyorum ve koşunun bombasını dokuz numaralı Surf City'den beklemekteyim. Koşunun dördüncü şanslı ismi, bu ko-, üçüncü şanslı ismi bu koşuya üç numaraya katılacak olan Bergen'dir ki Bergen çim pistte döndüğü andan itibaren çok ciddi ve çok, e, kalibre yarışlar yapmaya başladı. Son iki yarışında yaptığı ikincilikler bence bu grubu geç-, geçmeye gayet yeterli. O yüzden üçüncü sıradan üç numaralı Bergen'i öneriyorum. Koşunun bir şanslı ismi ise bu koşuya beş numarayla katılacak olan Monsieur Candy olacak ki bu safkan, e, Kentucky'nin dışında bir hipodromdan buraya geliyor. Ama eğer koşacağım derse koşunun bombasını patlatabilir. Bu dört safkan programında değerlendirdiğim safkan, fakat altılı ganyan kuponunda bu yarışı, e, hepsi olarak, e, değerlendireceğim ve siz yarışseverlere bu şekilde bir altılı şablonu hazırlamak istedim ki ikinci altılı ganyan şablonumuz ekte gözüküyor. E, Q R kodunu okutarak bu, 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 e, kupona iştirak edebiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi beşinci ayaktaki yedi numara koşudan çıktığı için onu iki numarayla edebilirsiniz ya da bu şekilde bırakıp A G F'den yararlanabilirsiniz. Altılı ganyan şablonlarımız bu şekilde, yorumlarımız bu şekilde. Hepinize bol şans dileyerek yarın görüşmek üzere diyorum.